Merhaba arkadaşlar, Geometrinin İlacı T Y T A Y T Soru Bankası'nın sorularını çözmeye devam ediyoruz. Konumuz üçgende açı, test beş birinci soruya geldik. Burada üçgenlerimiz verilmiş. A B C ve C D E üçgeni, eşit uzunluklar var. kırk beş ve otuz veriliyor. Buna göre x kaç derecesin diye soruluyor. Buradaki A D E üçgeninde taban açıları birbirine eşit. Bakın şu ikizkenar üçgende önce şuraları bulalım. yetmiş beş yetmiş beş şunları yazalım. Daha sonra şuradaki C B A üçgeni de ikizkenar. Neden? Çünkü buradaki kenarlar birbirine eşit. O zaman buraya da kırk beşi yazabiliriz. Buradaki ikizkenarlığı gördük arkadaşlar. Bir de gizli ikizkenarlıklar var. Dikkat edelim. D B ile A B birbirine eşit olabilir. Bunu nasıl anlayacağız? Açılarına bakarak. Bakın şuradaki açıyı yetmiş beş buldum değil mi ben? E şurası kaç derece yaptı? otuz kırk beş daha yetmiş beş yaptı. O zaman taban açıları eşit. Yani bu iki açı eşit. O halde bu üçgen ikizkenardır. Hatta şu açıyı da bulalım. yetmiş beş yetmiş beş yüz elli olduğuna göre buraya otuz kalacaktır arkadaşlar. Tamam. İkizkenarlığı gösterdik bakın. D B kenarı B C kenarına da eşit çıktı. Burada da bir ikizkenarlık bakın keşfettik. Ve şuradaki D açısını da ben buradaki şu açı cinsinden yazabilirim. Bakın şurası kaç? X artı kırk beş. O zaman buraya x artı kırk beş yazabiliriz. Burada şunu yapacağım arkadaşlar. İki iç bir dış kuralını kullanacağım. İki iç açının toplamı bir dış açıyı veriyor. iki x bakın topluyorum iki x artı kırk beş burayı bulduk. Şuradaki E açısını bulduk bakın. Daha sonra şuradaki üçgenimizde A E B üçgeninde yine iki iç açının toplamı dış açıyı verir. O zaman bu ikisinin toplamı da burada yine yetmiş beş olacaktır bakın. Bu ikisi birbirine eşit olmalı. iki x artı kırk beş eşittir yetmiş beşe. kırk beşi sağ tarafa gönderdik. iki x eşittir otuz oldu. Her iki tarafı ikiye böldüm. X'ten buradan kaçsın? on beşsin. Doğru yanıt B şıkkıdır. Geldik ikinci sorumuza. A B C üçgeni verilmiş. Açı ve eşit uzunluklar var. Benden istenen A B C açısının ölçüsü. Yani şurası isteniyor. Burada bakın ikizkenarlıklar var. Mesela D B C ikizkenar üçgeninde şuradaki taban açılarına A A diyebilirim. Ve şunu hatırlatalım. Eşit açılar varsa üçgende açı sorularında ne yapıyorduk? Bilinmeyen yazıyorduk. Eğer bulamıyorsak o açıyı ne yapıyorduk? Bilinmeyen yazıyorduk arkadaşlar. A D B üçgeninde de buradaki açılar eşittir. B B diyorum. O halde benim aradığım açım A artı B'dir. Bunu bulmaya çalışıyorum burada. Daha sonra buradaki A D C üçgeninde taban açıları bulabilirim. yüz seksenden yüz kırk dördü çıkartırsak hemen şurada yapalım bakın. Çıkarttım, otuz altı kaldı. Kardeş payı yaptık buralara. on sekiz on sekiz koyduk. Sonra da büyük üçgende iç açılarını toplayıp yüz seksene eşitleyeceğiz. Tamam. iki tane A artı iki tane B artı on sekizlerin toplamı otuz altı yapıyor. Eşittir yüz seksen olacaktır. İki parantezini alıyorum.
iki parantezinde çarpı A artı B eşittir yüz kırk dörde. Her iki tarafı ikiye böldüğümde A artı B eşittir buradan kaç çıkıyor? yetmiş iki çıkıyor. Benim aradığım açı şuradaki açım arkadaşlar yetmiş ikidir. Doğru yanıt C'dir. Geldik üçüncü sorumuza. Daha önceki testlerimizde buna benzer, yani bununla ilgili e, farklı bir versiyon olan özelliği görmüştük. Hemen hatırlatmak istiyorum. Şöyle bir üçgen verildi diyelim. Bu üçgenin iki tane iç açıortayının oluşturduğu içerideki açı, yani iç açıortayının oluşturduğu, şunlar açıortay arkadaşlar. Şu açıyı bulurken biz şöyle buluyorduk. Buraya alfa dediğimizde bu açı doksan artı alfa bölü iki idi. Eğer şöyle olursa iç açıortayların değil de şuradaki dış açıların açıortaylarının oluşturduğu açı bize şurası sorulursa bu da bulunurken şu alfa açısından yararlanırken şöyle yapıyoruz. doksan eksi alfa bölü iki kuralından yapıyoruz. Şimdi ben bunu e, kuraldan yapıyorum arkadaşlar. Ha, bilmiyorsanız kuralsız da yapılabiliyordu. Bunu daha önceden söyledik. Şuradaki eşit açıları bilinmeyen yazarak denklemden gideceksiniz arkadaşlar. Tamam. Şimdi burası x. İşte bu doksanı doksana ben e, x bölü ikiyi eklediğimde yetmiş ikiye eşit olacak. Bakın doksan artı x bölü iki eşittir yetmiş iki. E, buradan e, pardon eksi olacaktı arkadaşlar. Eksi demiştik buraya biz. Şurada dışarıda olduğu için. E, buradaki yetmiş ikiyi sol tarafa attığımda on sekiz eşittir x bölü ikiye. Yani x bölü ikiyi de sağ tarafa gönderdim. Artı olarak geçti. İçler dışlar çarpımından x eşittir otuz altı olarak bulundu arkadaşlar. Evet. Doğru yanıtımız burada A şıkkıdır. Eğer bakın şöyle olsaydı, iç açıortayların oluşturduğu şuradaki açıyı bize sorsaydı ya da burayı verseydi, burayı bulmak için arkadaşlar şu kuraldan yararlanacaktık. doksan artı x bölü iki burayı veriyor. doksan eksi x bölü iki de burayı veriyor arkadaşlar. Böylece bakın bu kuralları da hatırlamış olduk. Bunları bilmenize fayda var. Geldik dördüncü sorumuza. A B C üçgeni verilmiş ikizkenarlıklar var. X açısı kaçtır? İkizkenarları görünce taban açılarını hemen şöyle işte A A yazabilirim. Şuradaki ikizkenarlara da ikizkenara da B B yazabilirim. Taban açılarına bunu yazdık. Ve büyük üçgende de şurada B açısı ile C açısı iç açı arkadaşlar. Bu iki iç açının toplamı şu dış açıyı veriyor. Yani A artı B eşittir sekseni vermesi gerekiyor. Benim aradığım da şuradaki A ve B açılarının yanındaki komşu A, e, X açısı. E, bunun tamamı yüz seksen olduğuna göre yüz seksenden e, A artı B'yi yani sekseni çıkartırsam yüz kalır. Burada X'ten kaçsın? yüzsün deriz. Şurası yüz derece olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Doğru yanıt B şıkkıdır. Geldik beşinci sorumuza.
Dik üçgen verilmiş burada ve dikliği şöyle göstermiş. altmış otuz A C bölü A B kaçtır diyor. Kenar uzunluklarının oranını soruyor. Bakın konumuz üçgende açı ama üçgenden açıdan yararlanarak e, uzunluk sorusu da sorulabiliyor. Şimdi şuradaki açıyı hemen söyleyebiliriz arkadaşlar. Şuradaki açı altmış derece. doksandan otuzu çıkarttık altmış. Geriye şuraya ne kalıyor? Üçgenin iç açılarından altmış kalıyor. Burada ne görüyorum ben? Eşkenar bir üçgen görüyorum. Hemen şunu söylemeniz lazım. Daha önceki çözdüğümüz sorulardan muhteşem üçlüyü üçgenler, üçgende açı konusunda hatırlamanız gerekiyor. Ben size hatırlatmıştım önceki testlerde ama gene burada hatırlatmak istiyorum. doksanlık köşeden bir uzunluk çizdiğimizde bu çizdiğim uzunluk şurada ayırdığı parçalardan bir tanesine eşitse bu üçüncü parçaya da eşit olur. Yani muhteşem üçlü oluşur demiştik. Hemen şuraya şöyle çizgi atabilirsiniz isterseniz. Böylece A C uzunluğu iki birim olurken A B uzunluğu bir birimdir. iki bölü birden cevap iki olarak yani Denizli bulunmuş olur. Diyelim ki şu muhteşem üçlü kuralını bilmiyoruz. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Hemen şunu yapıyorum. Şurayı siliyorum bakın. Sildim. Şimdi şurası otuzdu değil mi? İki iç açının toplamı şuradaki dış açıyı verecek. Oradan da burayı otuz bulurum. Ya da A B C üçgeninde şu altmış olduğuna göre burası otuzdur. Burayı buldum. Ve ikizkenarı yakaladım mı burada? Evet yakaladım. Böylece şurası ne yaptı arkadaşlar? Bakın şurası ne yaptı? iki birim yaptı. E burası da bir birim zaten. iki bölü birden bir olarak bulunmuş oluyor. Geldik altıncı sorumuza. A B C üçgenin A C kenarına göre yansıması. Bakın üçgenin kime göre yansıması söz konusu? Kenarına göre. A C kenarına göre yansıması A B üssü C üçgenidir. Buna göre x kaç derecedir? Yansıma soruları demek katlama soruları demektir aynı zamanda. Burada şu A C uzunluğumuz şurası A B C kenarının yansıdığı kenar. O zaman bu sağdaki A B üssü C üçgeni ile soldaki A B C üçgeni birbirine eş üçgenlerdir. Ve bu A C katlama çizgisidir. Katlama çizgisidir diyebiliriz. Diyebiliriz arkadaşlar. Ve burası ne oluyordu? Katlama çizgisi açıortay olduğu için burası da eşit oluyordu. kırk derece oluyordu. Tamam. E peki bunlar eşit oluyor mu birbirine? Tabii ki oluyor çünkü katlanıyor arkadaşlar değil mi? A B üssü ile A B birbirine eşit oluyordu. Değişen bir şey yok. Taban açılarında kaçar derece olması lazım bu ikizkenarlıktan dolayı. Bakın şurası seksen olduğuna göre buralarda elli elli olması gerekir. İşte doğru yanıt burada E şıkkı olacaktır arkadaşlar.
Geldik yedinci sorumuza. A B C eşkenar bir üçgen verilmiş. İkizkenar üçgen de A D C olarak veriliyor. A C kenarıyla A D kenarı birbirine eşit. Tamam, buna göre x kaçsın diye soruluyor. Şimdi eşkenar üçgenimiz burada A B C. O zaman şurada yazabildiğimiz açıları yazalım. altmış, şurası altmış. A açısı da altmış ama e, şunları bilmediğim için kalabalık olmasın diye yazmıyorum şimdilik. A D C ikizkenar bir üçgenmiş. Şuradaki A D C ikizkenar bir üçgen olarak bize verilmiş. Tamam, bunu da unutmayalım. Şu kenarlar birbirine eşit. A C aynı zamanda A B'ye eşit. Eşkenar üçgenden biliyoruz. Şuradaki açıyı bulmaya çalışacağım. Üçgen iç açıları toplamı yüz seksendi. seksen, altmış daha yüz kırk yaptı. Geriye burada kırk kaldı. Daha sonra şunun tamamı altmıştı. Burada geriye ne kaldı? yirmi kaldı arkadaşlar. Bunu bulduk. Şimdi bu A D ile A C birbirine eşit değil arkadaşlar. İkizkenar var bakın burada. E, taban açıları da yetmiş yetmiş olacak. Yani burası yetmiş derece. Şunun tamamı da yetmiş olması için işte buranın on olması lazım. Yani buranın yetmiş olması gerekiyor biliyorsunuz ikizkenarlıktan. Doğru yanıt E şıkkı olmuş olur. Geldik sekizinci sorumuza. İç açıortay verilmiş. Eşit uzunluklar var. Tamam. X kaçtır diye soruluyor. Hemen şunu yapıyorum. Şurada açıortaydan dolayı şu açılar eşit olduğuna göre A A diyebilirim. A ile otuz yedinin toplamı şu dış açıyı verecek. İki iç bir dış açı kuralını kullanmış oluyoruz. İki iç açının toplamı dış açıyı veriyor A D E üçgeninde. İkizkenarlıktan şurası da A artı otuz yedi olacaktır. Sonra yine iki iç bir dış kuralını kullanacağım. Hangi üçgende? A B D üçgeninde. Bakın A B D üçgeninde X ile A'nın toplamı işte şu açıyı verir. Değil mi? Yani X artı A eşittir A artı otuz yedi artı otuz yedi'dir arkadaşlar. Bakın şunun tamamı A artı otuz yedi artı otuz yedi. A'lar gidiyor. X sen kaçsın buradan? yetmiş dörtsün. Doğru yanıt A şıkkı olacaktır. Geldik dokuzuncu sorumuza. İkizkenar bir üçgen verilmiş A B C üçgeni ee, ve A C ile C B birbirine eşit diyor. elli derece verilmiş, diklik verilmiş. X kaçsın diye soruluyor. İkizkenardan başlayalım öncelikle. A C ile B C birbirine eşit, yani şu kenarla şu kenar birbirine eşitmiş. Dik üçgenden hemen şu açıyı bulabiliyorum. kırk derece burası. İkizkenar üçgen olduğu için şu A B C üçgeni, şu A açısı da B açısına eşit, yani kırk olacaktır. Benim aradığım X açısı, iki iç bir dış kuralını kullanmak istiyorum buradan. O zaman X'ten kaçsın? onsun. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik onuncu soruya.
A B C üçgeni burada verilmiş. Paralellik, evet bu paralellik bizim için çok önemli. Hemen şöyle belirtelim arkadaşlar. Sonra eşit uzunluklar var. X kaçtır diyor. Şimdi paralelliği belirtiyoruz. Şekilde de gösteriyoruz. Tamam mı? Sonra unuturuz yoksa. Şimdi Z kuralına dikkat ediyoruz. Ne demiştik doğru açıları işlerken? Paralellik verildiğinde Z kuralına dikkat edin. Bu Z kuralı olayı diğer konular için de geçerli. Yani size bir soruda paralellik veriliyorsa amana Z'ye dikkat ediyoruz. Z var mı diye bakıyoruz. X, X tamam, ters açılar eşit yazdık. Sonra iki iç bir dış kuralını kullanarak bakın hangi üçgende? A B D üçgeninde elli ile otuzu topladığımda şurayı sekseni verir, şu dış açıyı. Ve ikizkenarlıktan buraya da seksen diyebilirim. seksen seksen yüz altmış, geriye de x'ten kaçsın? yirmisin. yirmi kalıyor. Doğru yanıt C şıkkıdır arkadaşlar. Geldik on birinci sorumuza. İki tane üçgenimiz verilmiş, açıortaylar var. on sekiz derece veriliyor. X kaçsın? Arkadaşlar hemen soruyu yapıyorum. Bir üçgende bir iç açıortayla dış açıortayın kesiştiği açı verilmişse bu üçgenin şuradaki açısı direkt otuz altıdır. Cevap burada Bursa'dır. Tabi içinizden arkadaşlar hocam bu olmaz, bu çözümü kabul etmiyoruz diyebilirsiniz. Tamam, haklısınız. Hemen açıklama yapıyorum arkadaşlar. Yine belirtiyorum. Üçgende açı konusunda bu kurallar öğretiliyor. Bilinmesi lazım. Bilmiyorsak da tabii çıkıyor ama bilsek çok iyi olur. Pratik oluruz. Zaman kaybetmeyiz. Bakın çizdim. Bir dış açıortay, bir iç açıortay şurada kesişti. Şu açıyı alfa derseniz bu açı alfa bölü ikidir. Böyle bir kural var bakın. İşte bakın aynı şekil. Gördünüz mü? Burası on sekizde, burası kaç olacak? otuz altı. Kurayı, kuralı bilen soruyu iki saniyede çözer arkadaşlar. Olay bitti. Peki bilmiyoruz. Ne yapacağız? Sorun değil arkadaşlar, hemen ispatından yapacağım. Her zamanki gibi açı sorularını çözerken eşit açılar varsa eşit açılara bilinmeyen yazıyoruz. Mesela şuralara ben A, A demek istiyorum dedim. Sonra D B C üçgeninde iki iç bir dışı veriyor. Yani bu ikisinin toplamı şuradaki dış açıyı A artı on sekizi veriyor. E burası A artı on sekiz mi? Evet, A artı on sekiz. Sonra A B C üçgeninde X ile şu iki A'nın toplamı şu dış açıyı vermesi gerekir değil mi? O zaman iki A artı X eşittir. E, A artı on sekiz, A artı on sekizi veriyor mu arkadaşlar? Veriyor değil mi? Yani bu iki A'lar gitti mi? Sağlı sollu gitti. X sen kaçsın buradan? otuz altısın. İşte kuralı bilmesek de yapabiliyoruz arkadaşlar ama biraz uzuyor. Ezberden yana değilim ancak bunlar sürekli karşımıza çıkacağı için bir şekilde e, ezberlenmesi de gerekir diyorum arkadaşlar. Pratiklik açısından iyi oluyor. Geldik on ikinci sorumuza.
Aşağıdaki anahtarlık ikizkenar üçgen şeklinde olup dış açılardan birinin ölçüsü yüz derecedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu üçgenin bir iç açısının ölçüsü olabilir? Şimdi kendimize ikizkenar üçgen çizelim arkadaşlar. Birinci ikizkenarımız şu olsun. İkizkenarımız bu. Bir tane daha çizmek istiyorum. Çünkü değişik açılardan düşünmemiz gerekiyor. Diyor ki dış açılardan dış açılardan birinin ölçüsü diyor. Şimdi o dış açılar şöyle olsun. İkizkenarımız böyle olursa ben şöyle düşünüyorum burada arkadaşlar. Ee, buradaki taban açılarından bir tanesine ait dış açısı yüz ise eğer, tabii ki diğerinin de dış açısı yüz olmak zorunda. Çünkü taban açıları eşit olmuş oluyor. Buralar seksen seksen oluyor. Ve tepe açısı da buradan yirmi çıkıyor. Yani burada bulduğum açılar şu. seksen var, yirmi var, tamam mı? İç açısı ne olabilir bu ikizkenarın? seksen ve yirmi olabilir iç açıları. Peki e, şu dış açı ise eğer o verilen yüz, değil mi? Dış açılardan biri yüz dediği için değişik durumları düşünmemiz lazım. Ya bu açının arkadaşlar tepe açısının dış açısıysa bu. Tamam, o zaman da şöyle diyeceğiz. Şurayı da bulalım hemen. Burası seksendir arkadaşlar. Buradakiler de birbirine eşit olacağı için elli elli olacaklardır. Değil mi? E burada bulduğum açılar nelerdir? ellidir. Başka bir açı var mı arkadaşlar burada şu an? Gördüğüm kadarıyla yok. Bulduğumuz açılara bakarsanız seksen şıklarda var mı? Yok. yirmi şıklarda var mı? Yok. elli şıklarda var mı? Evet var. Doğru yanıt D şıkkıdır arkadaşlar. Bir testin daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Ancak kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.